Hepinize merhaba arkadaşlar. Pasha Fencer'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, birkaç gündür oyuna giremiyorum. Birkaç sıkıntım olduğu için. Bir bakalım, yumurta varmış. 50 elmas karşılığında falan fistan bu gelmiş. Sonra şanslık gelmiş. Şunları alalım bir. Tüm sunucu ürünü toplama vesaire vesaire. Tamam. Sunucular arası grup alımı. Geç diyelim, bu bizim bir işimize yaramaz. Günlük. Günlükten sınırlı etkinliği geç. Şunu bir geri getirelim. Güzel bir exp alalım buradan. 290 olduk. Güzel. Mağazaya bir girelim. <clears throat> Gene güç yükseltmeyi halledelim arkadaşlar. Şuradan bineği gücünü yükseltelim. Evet arkadaşlar, 1000 aboneye ulaşırsak VIP çekilişi yapacağım. Eğer 1000 abone olursak VIP çekilişi yapacağım. Çekilişte herhangi birinize VIP vereceğim. Hatta iki kişiye VIP vereceğim. Yapmanız gerekenler abone olup videoyu beğenip yorum yapıp katıldım deseniz yeter yorum olarak. Abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle şunu alalım bir. Buradan zaten dilek tut diyelim. Bedava dilek mağaza. Onur bölge mağazası geç. Buradan arkadaşlar bineğimizi yükseltelim bir. Şuradan tak. Ben bundan 30 tane almıştım. Mağaza. Onur mağazası. 30 tane alacaktım. Aldım. Binek hayvan. Bineği yükseltelim. Gücümüz artsın. Şuradan görev yapalım. Görevi bırakıp gidip başka bir şey kesmiş ya. Allah'ım ya. Şuradan avantaja girelim. Bir şey yok. Bunu yapmayacağım. Evet arkadaşlar, Tanrı Zirvesi gir desek. Tanrı Zirvesi'ne girdik ve anti yaralanmayı da bastığımıza göre başlayalım o zaman.
Birinci kattayız şu an. Üst kata çıkmamız lazım arkadaşlar bu etkinlikte. Ne kadar çok üst kata çıkarsak o kadar çok şansımız artar. Runik ayrıştırma. Runi'yi bir ayrıştıralım biz. Şuradan bir yaşama bir basalım mı? Yaşama bassak. Güce bir basalım ya. Güce bir basalım. Aynen, gücümüz bir artsın bizim. Şunu bir keselim. Bir üst kata çıkalım. Gerisi Allah kerim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 1000 aboneye ulaşırsak VIP çekilişi yapacağım. Ne kadar çok hesap abone olursanız o kadar çok şansınız artar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunu da keselim. İkinci kattayız. Etkinlik biraz önce başlamış. Etkinlik az önce başladığı için giremedik. Şimdi hemen girdim etkinliğe arkadaşlar. Bunu da keselim, üst kata çıkalım. Anti yaralanma almayı unutmayınız arkadaşlar buraya gelirken. Hemen ikinciyi keselim. Seri kesiyoruz biraz. Gücüm benim bayağı düşük ya levelime göre. Onu halletmem lazım. Şuradan bir bakalım. Yapılacak sentez vesaire vesaire. Birkaç gündür oyuna giremiyorum. Kusura bakmayın. Pek videoda atamıyorum hasta olduğumdan dolayı. AFK kart. Güzel. Şimdi bir şuradan kullan dedik. Tanrı zirvesini böyle yapacağız arkadaşlar zaten. Anti yaralanmayı almadan sakın çıkmayın buraya. Anti yaralanmayı almadan çıkarsanız canınızı çok feci götürürler. Ve çok zor kesersiniz. Sürekli ölüp ölüp kalkarsınız. Ben S422'de oynuyorum arkadaşlar. Beraber oynamak isteyen arkadaşlar olursa beklerim S422'ye. Şuradan bir runik ayrıştıralım tekrar. Şuna bir yükseltelim canımızı. İşte olmazsa yükselsin. 600k oldu, güzel. Beraber oynamak isteyen arkadaşları beklerim. S422'de lonca kurmayı da düşünüyorum. Solumda bir arkadaş kesiyor. Onu bir keselim biz. Tamam.
Sen gene mi buradasın kardeşim? Gözünü seveyim ya. Bir çık git şuradan, bir çık git de şunu ben keseyim ya. Bu beni düşürür. Büyük ihtimalle düşürür. Hadi düşmeden kes, düşmeden kes, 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 kes. Kesersin oğlum. Helal lan, helal. Düşmeden bunu da kestik. Dördüncü kattayız. Bunu da keseceğiz şimdi. Burada da 4 tane kesmemiz lazım. Çok sıkıntılı ya. Seri kesiyoruz biraz gene. Çok da nedir yani, 1.578.000 gücümüz var. Beraber oynamak isteyen arkadaşlara istek atsın. Kabul edebilirim isteğinizi. Hani kabul ederim. Ondan sonra hemen şu yaşamı bir basalım. Canımız dolmalı. Can çok az çünkü. 602K canım var şu an. Bunu da kestim. Sıra bunda. Dediğim gibi anti yaralama almadan çıkarsanız çok büyük hasarlar yersiniz. Kasılamazsınız dahi. Gördüğünüz gibi canım çok feci gidiyor yani. Her vurduklarında bir 40K'ya yakın can gidiyor. Yani mecbur anti yaralanma almak zorundayız. Yoksa direkt düşürürler. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa yorumda belirtirseniz sevinirim. Büyücüyle oynamamı isterseniz büyücüyle de oynayabilirim sizler için. Şuradan zaten bu düşürecek bizi, o kesin. Bu düşürür. Bununla düşeriz. Bununla düşeriz. Düşmezsek iyi. Kesersek çok iyi. Düşeceğimiz belliydi. Tekrar kesmeye gidiyoruz. Cellat. Cellat 36'yı kesiyoruz. <laughs> TikTokçular bilir Cellat 36'yı.
Subayı da bir keselim arkadaşlar. Üst kata bir daha çıkalım. 2 dakika 34 saniye. Acaba ne olacak? Nasıl çıkacağız onu çok merak ediyorum. 68, 67, 66, 64, 63, 61, 58, 54. Seri seri bir can gitse çok iyi olacak. Seri can gitse çok rahat olacak. 18, 16, 14, 13, 11, 5, 3, 2, 1. Üst kata çıktık. Üst katta öldürme sayısı 5. Bu katı bitiremem büyük ihtimalle. Hiç değilse XP, biraz da olsa XP almak için çıkmıştım zaten. Bu şanslık ne işe yarıyor daha hiç anlamadım. Şunları almak için toplamda 3 gün oturum aç. Aa, şunu veriyor. Yorgunluk iksiri, canavar adası vesaire vesaire. Festival hazinesi falan fistan. Allah, ne ara öldük ya. Ha, adam bizi kesti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neredesin kardeşim sen? Nerede bu kardeşimiz bizi kesen? Görebilirsem. İşte saldıralım şu dinsize, dinsizin imansız. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa yorum olarak yazın. Halletmeye çalışalım. Güncel video atacağım zaten artık her gün. Beğenip abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Sizler için video çekiyorum. Pasha Fencer videolarımızın devamı gelmesi için abone olmayı unutmayınız. Evet, devam edelim bu şekilde. Bunu da kestik. 13 saniye kaldı zaten. Yani XP alacağız büyük ihtimal. XP Runic ayrıştırma. 3 saniye içinde kapanıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarısız. Ama XP aldık. Yine olur yani. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.